Herkese merhaba. Bugünkü konumuz korku, kaygı, endişe. Yine bedenimiz tarafından oluşturulan ve algılanan duygularda diyebiliriz biz korku, kaygı, endişeye. Ve yine organlarımız tarafından yönetilen ve organlarımız tarafından üretilen duygulardır bunlar. Korku enerjisini böbreklerimiz üretir ve yine korku enerjisini böbreklerimiz algılar. Bu korkular yine atalarımızdan geldiği gibi dışarıdan bize duyulan korku ya da bizim içsel olarak oluşturduğumuz korkular olmak üzere üçe ayrılır ve böbreklerimiz yönetilir. Anlık olarak hissedilen korku şoka dönüşürse eğer böbreklerimizi çok hızlı etkileyerek böbrek yetmezliği, böbrek taşı, böbrek kumuna kadar dönüştürebilir. Endişe ve kaygı dediğimizde akciğerlerimiz tarafından yönetildiğini söyleyebiliriz. Ve nefes yönetimimizle alakalıdır. Nefes alamamak endişeyi, nefes verememek kaygıyı yaratır. Ve endişelendiğimizde ve kaygılandığımızda da yine nefesimizin yönetimini maalesef ki bu duygulara bırakırız. Endişelendiğimizde ve kaygılandığımızda nefes alıp verme ile ilgili satürasyonlarımız düşer. Atalarımızdan gelen endişe ve kaygı frekanslarımız da bizim nefes almayla alakalı problemleri ortaya çıkartabilir. Nefes alıp verememek yine korku frekansını da tetiklediğini bilmekteyiz. Nefes alıp verememe hastalığı aslında astımdır. Astımla alakalı problemlere baktığımızda bedenimizdeki endişe ve kaygıyı dengelediğimizde astımla alakalı çok hızlı yollar alabiliriz. Biyomanyetizma ve transterapi korku, kaygı, endişe frekanslarımızın bedenimizde dengelenmesini sağlayan çok güçlü yöntemlerdir.